Nevzat abi niye böyle oldu?
Amcan kendini yaktı Alparslan. Ama sapla saman da birbirinden ayrılmaya başladı. Mürsel'den taraf olanlar kendilerini belli ediyorlar.
Sen sessiz kalmaya devam edeceksin anladığım kadarıyla.
Mürsel'den yana olanların peşindeyim. Onları takip ediyorum. Mürsel'e bir şey yapmayacağım bu yüzden.
Biz yapmak zorundayız abi.
Biliyorum. Bu Mürsel'in karargahı. Kağıdı hemen yok et. Eğer takip ediliyorsan bir iki az sonra yakalanacaksın.
Biliyorum abi.
Alparslan, eğer yakalanırsan bir şey yapamam.
Sen yapman gerekeni yaptın abi. Teşekkür ederim.
İzleyen izleyen yok. Gidelim alalım çocuğu da.
İlyas bir dur da.
Ya soğuk soğuk. Soğuk. Keyfimden söylemiyorum şimdi. Çocuk donacak soğukta.
Belli ki donmayacak.